Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere FolSec üzerindeki File Audit Log Configuration menüsünden bahsedeceğim. Bu ekranda neleri exclude edeceğimizi ayarlıyoruz. File Server ekleme ekranında audit taramalarını seçerken global politikaya göre uygula tikimizi seçtiğimizde aslında buradaki exclude politikasını uyguluyor. Mesela Exclude Computer Account Logs bölümüne tik attığımda biliyorsunuz ki bilgisayar log accountları fazlasıyla log üretiyor. İşte bilgisayar ismi, dolar işareti gibi loglar üretebiliyor. Bu logları almak istemiyorsak bunu işaretliyoruz. Veya işte bu proses isimlerini almak istemiyorsak, auditlerini almak istemiyorsak buraya o proses isimlerini yazıyoruz. Veya mesela bir account'un işte create veya işte istediğimiz herhangi bir event türündeki loglarını almak istemiyorsak buraya o kişinin account'unu ve event türünü seçiyoruz. Böylece o kişinin oluşturmuş olduğu herhangi bir event türünü almıyoruz. Mesela burada Tevfik kullanıcısının create eventlerini alma demişiz. Ondan sonra eğer istersek bir dosyanın loglarını almayabiliriz veya bir dosya uzantısının da aynı şekilde loglarını almayabiliriz. FolSec'teki File Audit Log Configuration bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim.